Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çorba tarifiyle sizlerleyim. Mısır unu ve sadece patatesle yapabileceğiniz bu güzel tarifin buyurun yapım aşamasına geçelim. Çorbamı yapacağım tenceremi ocağımın üzerine aldım. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı bu çorbaya çok lezzet veriyor. Sizler de eklerseniz gerçekten çok lezzetli bir çorba elde etmiş olacaksınız. 1 adet iri doğranmış kuru soğan ekledim. Kuru soğanı da neden bu kadar iri doğradığımı sorarsanız sonrasında blenderdan geçeceğim için çok ince kıymaya gerek görmedim. 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak da bu çorbaya çok lezzet veriyor. 2 yemek kaşığı kadar mısır unu ekliyorum. Sizler kişi sayısına göre malzeme miktarını arttırabilirsiniz. Mısır ununu ekledikten sonra ocağımın altını biraz kısıyorum. Kısık ateşte kavuruyorum ki mısır unumun rengi kararmadan, yanmadan güzelce birazcık kavurmam yeterli. Çok az unumun kokusu çıktıktan sonra suyunu ekleyeceğim. Çok fazla kavurmayacağım. Ocağımızın altını bu aşamada fazla açmamaya özen gösterelim arkadaşlar. Orta ocakta pişirirsek daha güzel olur. Mısır unumun daha güzel, lezzetli olması için kokusu çıkana kadar özenle yavaş yavaş kavurmaya dikkat ediyorum. Tariflerimin malzemelerini açıklama kısmını her zaman ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakarak temin edebilirsiniz malzeme listesini. Bir adet iri doğranmış patatesimi de tencereme ekliyorum. Benim patatesim büyüktü. Eğer sizin ufaksa 2 adet de kullanabilirsiniz. Veya kişi sayınıza göre malzemeyi artırabilirsiniz arkadaşlar. Patatesimi de ekledikten sonra biraz kavuracağım. 1-2 dakika kavurduktan sonra suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Çorbama 7 su bardağı yaklaşık su ekledim. Kullandığım su bardağı 200 mg klasik su bardağıdır arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Tabii ben çok fazla sulu istemediğim için 7 su bardağı benim için yeterli geldi. Sizler istediğiniz kıvama göre bu su miktarını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Bu arada elinizde tavuk suyu veya et suyu varsa onu da çorbanıza ekleyebilirsiniz. Çorbam kaynayana kadar ara ara karıştıracağım. Soğan ve patatesi de iri şekilde doğrayarak gerçekten çok pratik bir çorba oluyor. Sonrasında blenderla geçeceğim için çok fazla küçük doğramaya gerek duymadım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz.
Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Bu sayede yeni güzel tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Orta göz ocakta yüksek ateşte kaynayana kadar ara ara karıştırarak çorbamı pişirmeye devam edeceğim. Çorbamın tuzunu da ekleyeceğim. Baharat kullanmayacağım bu aşamada. Sonrasında yağda pul biber ve nane üzerine gezdireceğim için baharat kullanma gereği duymadım. Çorbam kaynayana kadar ara ara karıştırmaya devam ediyorum ki içindeki un topak topak olmaması için arkadaşlar. Kaynamış olan çorbamın kapağını kapattım. Patateslerim yumuşayana kadar biraz kısık ateşte kaynamaya bıraktım. Evet, patateslerim artık yumuşamış. Blender'dan geçirebilirim çorbamı. Aslında çok kısa sürede pişen bir çorba. Patates de çabuk piştiği için hemen blenderla ilk önce düşük sonra yüksek ayarda güzelce püre haline gelene kadar blenderdan çorbamı çekiyorum. Pürüzsüz kıvam alana kadar çorbamı blenderdan geçirdim. Çorbamın kıvamını tekrar kontrol edip ocağımın üzerine kaynamaya alacağım. Benim için bu kıvam yeterli. Size eğer koyu gelirse arkadaşlar biraz sıcak su ekleyerek kıvamını açabilirsiniz. Çorbamı ara ara karıştırarak birkaç dakika daha kaynatacağım ve sonrasında ocağımın altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, çorbam artık servise hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Çorbama lezzet vermesi için tekrardan 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerinde 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Biraz da nane ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar da nane ekliyorum. Tabii ki sizler pul biber damak tadınıza göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok fazla yakmadan nanemi ve pul biberimi de yağda çok az kokusu çıkana kadar pişirdim. Artık çorbam servise hazır. Kıvamı, rengi gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Kullandığım mısır unu da Karadeniz mısır unu olduğu için çorbaya gerçekten altın sarısı gibi güzel bir renk verdi. Az malzemelerle çok kolay bir çorba yaptık bugün arkadaşlar. Soğuk kış günlerinde de sıcak sıcak içebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Denemediyseniz mutlaka denemeye değer bir çorba. Mısır ununuz yoksa beyaz unla da yapabilirsiniz bu tarifi arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim ama tabii ki mısır ununun lezzeti daha farklı oluyor.
Üzerine esas lezzet verecek olan pul biber, nane ve yağ karışımını da gezdiriyorum. Çorbamızı sade de yiyebilirsiniz ama üzerinde tabii ki yağlı ve pul biberli karışımla gerçekten çok güzel, lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle çok güzel bir çorba tarifiyle olduk. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.